Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ukrayna mesafe kat ediyor. Desteğe devam etmeliyiz değerli izleyenler. Brüksel'deki NATO Savunma Bakanları toplantısı kapsamında düzenlenen NATO-Ukrayna Komisyonu toplantısının açılışında konuşan Stoltenberg, Ukrayna mesafe kat ediyor. Biz de Ukrayna'ya askeri ekipman, silah ve mühimmat sağlamaya devam etmeli. Bunu artırmalıyız dedi. Ukrayna'ya daha fazla destek verilmesini toplantıda ele alacaklarını belirten Stoltenberg, uzun yılları kapsayacak bir fon oluşturması, uzun vadede Ukrayna'nın caydırıcılığının artırılması ve Sovyet dönemi askeri malzemelerden NATO standartlarına geçişi sağlamayı istediklerini aktardı. NATO karargahında A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin'le düzenledikleri ortak basın toplantısında konuşan Milley ise, taarruzun kanlı ve şiddetli geçeceğini, uzun ve maliyetli olacağını ifade etti. Bu beklediğimiz gibi zorlu bir muharebe olacak diyen Austin ise Ukrayna'nın ihtiyaçlarını karşılamaya odaklandıklarını bildirdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.